Şu dağlara, şu dağlara taşıyorum ya ben bunu. Bir daha gelirse bir öbürüne de alacağım. Sol elime de alacağım.
Evet, ee, Çal Dağı'nın şu anda bin sekiz yüz on altı metre rakımlı zirvesindeyiz. Ama asıl zirve burası değil diye düşünüyoruz. Asıl zirvenin sağ tarafta bulunan şu kısım olduğunu düşünmekteyiz ve oraya doğru şimdi hareket edeceğiz. Bugün beraber geldiğimiz arkadaşlarla. Evet Halim Bey. Halim Bey, bir şeyler söyleyecek misiniz?
Abi çok güzel bir zirveydi.
Ee,
Diğer zirvelerde görüşmek üzere.
İnşallah. Ama arkaya, arkaya da devam edeceğiz şimdi.
İnşallah oraya da çıkacağız inşallah.
Arkaya devam edeceğiz. Kenan Bey?
Vallahi güzel faaliyet oldu. Bugün cumartesi değişik bir faaliyet. Yıldızeli.
Evet.
Hoştu.
Evet. Evet. Ali Hocam?
Ee, şuna şey takacağız kanca.
Güzel bir parkurdu. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, farklı bir yer. Ve arkadaşlarla güzel bir şekilde tırmandılar. Bayrağımızı her yerde dalgalandırıyoruz. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi dünyanın her yerde bizim için. Gerekirse vatandır, gerekirse gider ölürüz. Şehitlerimizin yanındayız.
Teşekkürler Ali Hocam. Evet. Evet. İlker Bey.
Faaliyet mükemmel. Herkese başarılar.
Teşekkürler. Çok sağ ol. Evet Selahattin Bey.
Ben el, işareti, el işareti.
El Selahattin Bey. Evet.
Çok, çok.
Evet, dinliyoruz şu an, şu anda.
Burası en yüksek tepe. Yani bundan daha yükseği yok.
<laughs> Evet, evet, peki. Peki, teşekkürler.